Evet başkanım, 16 yıl aradan sonra hasret sona erdi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, 16 yıllık hasret bitti. Artık o geride kaldı. Yeni bir sayfa açtık. Süper Lig'deyiz. İki maçımızı yaptık. Güzel oynadık. İyi mücadele ettik ama puan alamadık. Hakkımız yendi bir şekilde. Yeni transferler yaptık. Biliyorsun limitleri yükselttik. Ve iki transferimiz bugün kadroya dahil oldu. Ondan önce bir tane daha yapmıştık. Oynadığımız futbol üzerine biraz daha katarak daha iyi oynamak istiyoruz. Fenerbahçe'nin biliyorsunuz Avrupa Kupası maçı vardı. Oradan biraz yorgun çıkacaklarını düşünüyoruz ama kendilerine de Avrupa Kupalarında başarılar diliyoruz. Hem Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Başakşehir ve Samsunspor'a ülkemiz için puan ve puanlar alacaklardır. Onlarla gurur duyacağız. Ama bu lig maçı, lig mücadelesi, lig yarışı. Burada da Kocaelispor daha güçlü bir şekilde hazırlandı. İnşallah burada amacımız puan ve puanlar alarak şehrimize dönmek ve yolumuza devam etmek.
Başkanım, taraftarlar da biletleri 3 dakikada tükettiler. Şu an Kocaeli akın akın İstanbul'a geldi. Neler söyleyeceksiniz bu?
Evet, taraftarlarımız Türkiye'de bence biz Kocaelispor iyi futbol oynuyor. Yukarılara doğru tırmanıyoruz. İnşallah taraftarlarımız da Türkiye'de ilk üçe girecektir. Seyirci açısından, taraftarlık, sahip aidiyetlik açısından 3 dakikada bitmesi takımlarına ne kadar çok destek, sahip çıktıklarını bir göstergesidir. Biz bir aileyiz. Taraftar, şehir, camia, otoriter, futbolcu ailesi ve yönetim olarak da inşallah sadece taraftar değil, şehrimizde değil, tüm dünyada da bizi temsil eden oyuncularımızın da kendi ülkelerinde de kalpleri Kocaelispor için atacaktır. İnşallah hep birlikte taraftarlarımızın gücüyle birlikte maçı da baştan da puan ve puanları alarak şehrimize döneceğiz.
Başkanım, son olarak biz geldik, çarşıyı falan da dolaştık. Kocaelispor'la Fenerbahçe taraftarlar birbirlerinin deyim yerindeyse özlemişler. Aynı yerde oturuyorlardı. Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
59 yıldır biz burada galip gelemiyoruz. 16 yıldır da Süper Lig'den uzak kaldık. Tabii ki bir özlem var. Kocaelispor Türkiye'nin en köklü kulüplerinden bir tanesi. Taraflı taraflı herkesin takdirini kazanmış bir camia. İki tane Türkiye Kupası kazanmış. Avrupa Kupalarında defalarca ülkemizi temsil etmiş ve milli takıma onlarca futbolcu göndermiş. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin Kocaelispor'a karşı olan bağlılığı, sevgisi tabii ki bizim de Fenerbahçe'ye karşı olan bağlılığımız, sevgimiz tabii ki ölçülmez. Taraftarlar birbirlerini özlüyorlar çünkü Kocaeli Fenerbahçe maçları her zaman en yüksek heyecanda oynanıyor.
Başkanım, son olarak skor tahmini var mı? Tutar belki.
Ben beraberlik bekliyorum.
Sağ olun başkanım.
Sağ ol. Sağ ol.